Merhaba arkadaşlar, bugün video çekeceğiz. Biraz gürültü olabilir çünkü dışarıdayım. Neyse arkadaşlar, Minecraft çekeceğiz bugün. Has was Minecraft'tır. Evet arkadaşlar, şunları ben bir atayım. Ben niye buraya geldim? Heh. Ben heh, ne yapacağımı hatırladım arkadaşlar. Bugün mezarlıkları inceliyoruz. Bir mezarlık yaptım gördüğünüz gibi ta buradan buraya kadar. Ama durun bir. Arkadaşlar video buradan başlayacak. Gördüğünüz gibi burada Minecraft Pocket Edition Beta mezarlığı yazıyor. Neyse. Burada ilk mezarlığımız var. Tüccar entlamaları. Tabii ki de canlı koydum. Bakın tüccar entlamaları. Bu kadar. Durun be arkadaşlar. O ne lan arkadaşlar, durun bir. Hmm. O ne lan? Ha. Game Mode birdeyim ama yine de toplayasım geldi. Neyse arkadaşlar. Şuradan çıkayım.
<laughs> Bu nasıl bir tane şeydir? Aman neyse. Bizim mezarlık neredeydi? Heh. Neyse arkadaşlar, artık başlıyoruz tamamıyla. İlk mezarlığımız bu Ender yumurtası, yani Ender yumurtası anladınız siz. Burada Ender yumurtası vardı. Fakat yanlışlıkla dokunduğum için gitti. Neyse. Bu böyleydi. Kaplumbağa yumurtası. Burası, burası su dolu. Bakın kaplumbağa yumurtası var. Nereden çıkacağım? Hah. Böyleydi bu da. Bunu şöyle kapatalım. Ondan sonra Glow Squid yumurtası var. Bunda da adı üstünde Glow Squid ne olması lazım? Glow Squid. Bakın burada Glow Squid var. Ha, ben buradan nasıl çıkacağım? Evet. Evet değil. Sizin. Heh. Arkadaşlar çıkabildim. Neyse. Burasını boş verin. Heh, Fox. Burada da tilkiler var. Ender yumurtası buraya mı gelmiş lan? Hmm. Ender yumurtası buraya gelmiş arkadaşlar. O zaman bir bekleyin beni. Evet. Evet arkadaşlar, yaptım, pardon. Buranın adı artık Fox and Ender yumurtası. Onun dışında burası var. Panda. Gördüğünüz gibi burada da panda var. Başka ne olacak zaten.
Ve aralarında en güzeli bu bence. Bay Kemal ve Can Dostu Abuzittin Gazi Türbesi. Şimdi Bay Kemal ve Abuzittin Gazi kim? Gerçi Bay Kemal gerçekten kim olduğunu biliyorsunuz da. Abuzittin Gazi benim zamanımda tüccarlarda olan. Bay Kemal da tilkimdi. Onlar ölünce on, onlara özel bir türbe yaptım. <laughs> Bay Kemal ve Abuzittin Gazi Türbesi. Bunların tamamıyla eğlence amacıyla isimler verilmiştir. C H P'li M H P'li değilim. Ve geç olsa da olacak. Neyse boş verin arkadaşlar. C H P'li olup olmamam sizi gram ilgilendirmez. Hmm. İlgilendirmez ve ben niye dakika başı, niye ben bu konuya takıldıysam. Arkadaşlar bir bekleyin beni. Merhaba. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada türbemiz var. Burada kapı şeyleri var. Neyse. Neyse arkadaşlar hadi girelim. Tasmalar onları temsil ediyor. Bay Kemal ve Abuzittin Gazi'yi temsil ediyorlar. Neyse arkadaşlar şuradan bir çıksam. Heh. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bay bay.